Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Barbie bebek oynatacağız.
Barbie bebek.
Hepinize merhabalar. Benim adım Zeynep. İki çocuğum var. Kızımın adı Chelsea. Bebeğimin adı da Aslı. İkisi de kız. Ve bu evde yaşıyoruz. Şimdi kızımı çağırıyorum. Chelsea kızım aşağı gel.
Efendim anne, ters yapıyordum. Geliyorum aşağı birazdan.
Tamam kızım. Hadi aşağı gel de arkadaşlarına merhaba de.
Tamam, geliyorum anneciğim. Arkadaşlarıma güzel gözükmem lazım. Hemen gideyim. Geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsanız evde kalın. <laughs> Şimdi annemin yanına oturuyorum.
Stevie sanırım kardeşinin sütü bitti. Ben yukarı kardeşini uyutmaya gidiyorum. Sen de sütünü getirir misin?
Getiririm anneciğim.
Peki o zaman ben yukarı çıkıyorum. Şimdi asansörden yukarı çıkıyoruz. İşte üst kata vardık. Tamam, tamam. Chelsea, hadi biberonu getir.
Getiriyorum anneciğim.
Teşekkür ederim. Ablacığım, ablacığım. Sonunda uyudu. Ben de şuraya biraz uzanayım. Cici çocuğum ne kadar tatlıymış.
Tavuğu fırında unuttum, eyvah. İnşallah evin alt katları yanmamıştır. Hemen aşağı gideyim. Chelsea aşağıdaydı. <gasps> Elim nerede? Eyvah. Eldiven neredeydi? Heh, burada. Şükürler olsun yanmamış. Ev yanıyormuş az daha. Çok güzel kokuyor. Akşam yemeğimiz hazır. La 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 la. Bahçeye götüreyim, serin serin yeriz. Kızlar hadi yemeğe. Yemeği koyayım. Hadi kızlar siz de sofraya.
Zeynep teyze ellerine sağlık, harika gözüküyor. Anneciğim ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Görüşürüz.